Merhaba çocuklar. Yine bir matematik videosuyla karşınızdayım. Bu videoda öğreneceğimiz konular çocuklar en yakın onluğa yuvarlama, sayıların karşılaştırılması ve en yakın yüzlüğe yuvarlama konularını öğreneceğiz. En yakın onluğa yuvarlama ile başlıyoruz çocuklar. Normalde bu biliyorsunuz ki ikinci sınıf konusudur. Şimdi 3. sınıfa geçtik. 3. sınıfta da var. Tek farkımız ikinci sınıfta iki basamaklı sayılarda yuvarlama yapıyorduk. Şu an ise 3 basamaklı sayılarda en yakın onluğa yuvarlayabilmeyi öğreneceğiz çocuklar. Şimdi konumuz neydi? En yakın onluğa yuvarlama. Şimdi bu konuyu bilmek için çocuklar bir kere onlukların ne olduğunu şöyle bir tekrar edelim. Onluk ne demekti? 10 ve onun katı olan sayılardır. Ya da birler basamağında 0 olan sayılardır. Örneğin onluklarımıza bir bakalım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 ve 100. Bunlar bizim onluklarımızdı. Zaten biliyordunuz. 3 basamaklı olup onluk olanlara bakalım. 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190 gibi, 250 gibi, 360 gibi, 520 gibi, 640 gibi sayılar benim onluğumdu. Dikkat ettiyseniz birler basamağında yani sayının sonunda hep 0 var. Onluk olması için buna dikkat ediyoruz. Şimdi bu konuyu çocuklar daha çok soru üzerinde anlatmak istedim. Direkt soru üzerinde hem konuyu anlatacağız hem de soruyu çözmüş olacağız. İlk sorumuzla başlıyorum. 84 sayısını en yakın onluğuna yuvarla dediğinde çocuklar şunu yapıyoruz. Sayımızı bir kere şöyle bir ortaya yazalım. 84 sayı. Şöyle bir sayımıza uzaktan bakıyoruz. 84 sayısı hangi iki onluk arasındaysa onları yazıyordum. Şimdi 84 sayısı nedir çocuklar? Bakın burada 80 ile 90 sırasına göre yazmışım. 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 86, 87, 88, 89 ve 90 sayıları vardır. Yani 84 şuralarda bir yerdedir. Şimdi 84 sayısı hangi iki onluk arasında önce ona bakıyorum. Bakın ben bu sayıyı nasıl okuyorum? 84 diye okuyorum. Şimdi 84 diye okuyorsam zaten ilk onluğum çocuklar okuduğum sayının içinde bana veriliyor. 80. 80'i buraya yazıyorum.
Şimdi 80'i yazdıktan sonra onar onar saydığımda bakıyorum. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. 80'den sonra gelen ilk onluk hangisi çocuklar? 90 sayımızdır. Zaten şöyle bir sayınca da normal birer birer saydığımızda da fark edeceğiz. 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89 ve 90. Şimdi ben buraya 85 yazamam. Çünkü 85 bir onluk değil. Onluk olabilmesi için şurada gördüğümüz sayılar. Birler basamağının kesinlikle ve kesinlikle 0 olması gerekiyor. Şimdi 84 sayım 80 ve 90 sayımın arasında hangi iki onluk arasındaysa onu buldum. Şimdi 80'e mi daha yakın yoksa 90'a mı daha yakın diye bakıyorum. Şimdi çocuklar 80 ile 84 arasında kaç adım var? 4 adım var. 84 ile 90 arasında kaç adım var? 6 adım var. Şimdi buradan buraya gitmek için 4 adım yürüyoruz. 4 sayı var arasında. Buradan buraya gidebilmek için 6 adım yürüyoruz. Hangisine daha yakındır? 80'e daha yakındır. O halde 84 sayısı en yakın onluğa yuvarla dediğinde 80'e yuvarlıyoruz. Şimdi çocuklar şöyle bir de ifademiz vardı. Geçen sene de anlatmıştık. Bir sayıyı en yakın onluğuna yuvarlarken ne yapıyorduk? Birler basamağına bakıyorduk. Önce o sayının hangi iki onluk arasında olduğunu buluyorum. Daha sonra birler basamağına bakıyorum. Eğer birler basamağındaki sayı 5'ten küçükse, yani 4, 3, 2, 1 ise bunu küçük olan onluğa yuvarlıyorum. Eğer birler basamağı 5 veya 5'ten daha büyük ise bunu da ne yapıyordum? Büyük olan onluğa yuvarlıyordum. Buradaki 5'ten küçük olan 4 sayısı olduğu için ne yaptım? Küçük olan onluğa yuvarladım. Gelelim diğer sorumuza. 123 sayısını en yakın onluğuna yuvarla diyor. Yine sayımı şöyle koskocaman yazıyorum. 123 sayısının hangi iki onluk arasında olduğunu bulmam lazım. Şimdi bu sayımız neydi çocuklar? 123'tü. Şimdi 123'ün hangi iki onluk arasında olduğunu bulmak için zaten küçük olan onluğun birinci onluğumu sayının içinde buluyorum. 120. 120'den sonra onar onar saydığımda 100, 110, 120 ve 130 diyorum. 123 sayısı 120 ile 130 arasındaki bir sayıdır.
Yine 3 basamaklı olunca çocuklar yine aynısını yapıyordum. Birler basamağına bakıyorum. Birler basamağı 5'ten küçük olan sayılar küçük onluğa yuvarlanıyor. Eğer birler basamağı 5 veya 5'ten büyük bir sayıysa, yani 6, 7, 8, 9 gibi birer sayıysa o zaman da büyük onluğa yuvarlıyordum. Hemen birler basamağına bakıyorum. 3 sayısını görüyorum. 3 sayısı 5'ten küçük olduğuna göre demek ki 123 sayı 120 olan onluğa yuvarlanır. Yani 123'ü en yakın onluğa yuvarla dediğimizde cevabı 120 buluyoruz. Bu konu ile ilgili onluk yuvarlama ile ilgili son örneğimize geldik çocuklar. 287 sayısını en yakın onluğa yuvarla diyor. Hemen yazıyorum. 287. Şimdi ben bu sayının hangi iki onluk arasında olduğunu bulmam lazım. 287. Yazalım. 287. Şimdi 287 sayısı bakın 280 ile 280'den sonra hangi sayımız geliyor? 290 olan onluğumuz gelir. 250, 60, 270, 280 ve 290 geliyor. Bir sayının en yakın onluğunu bulmak için birler basamağına bakılır dedik ve birler basamağına bakıyorum. Birler basamağında 7 sayısını görüyorum. Birler basamağında 5 veya 5'ten büyük bir sayı gördüğümde ne yapıyorduk? Bunu küçük değil büyük onluğa yuvarlıyorduk. Demek ki 287 sayısı 280'e değil 290 sayısına yuvarlanır. Gelelim diğer konumuza. En yakın yüzlüğe yuvarlama diyor. Şimdi çocuklar az önce anlattım onluktu. Karıştırmıyoruz. Bu ne? Yüzlük. Peki en yakın yüzlüğe yuvarlayınca, konumuz yüzlüğe yuvarlamaksa önce bir yüzlük nedir? Bir onlara bakalım. Yüzlük şudur çocuklar. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100 gibi. Bunları çıktıkça, yüzer yüzer saydıkça bunlar bir yüzlüktür. Örneğin çocuklar 650 bir neydi? Onluktu. Peki 650 bir yüzlük olabilir mi? Olamaz. Çünkü yüzer yüzer saydığımda kesinlikle 650'yi saymıyorum. O halde Bakın yüzlükleri buraya yazdığımda bir şey dikkatinizi çekmiş olması lazım. Son iki basamağı, yani birler ve onlar basamağının 0, 0, çift 0 olduğunu görüyorum. İki tane 0 var. Çünkü yüzlük dedik ki çocuklar, yüzlüğün sonunda 2 0 var. O halde diğer bütün yüzlüklerimin sonunda da iki tane 0 olması gerekiyor. Bunlar benim yüzlüklerim. Ders çalışırken öncelikle bir yüzlükleri aklımıza iyice yerleştiriyoruz. Yerleştikten sonra kuralımız neydi? Çocuklar yüzlükleri, daha doğrusu bir sayıyı en yakın yüzlüğüne yuvarlamak istiyorsak şunu yapıyoruz. Onlar basamağına bakıyoruz. Bakın en yakın onluğa yuvarlarken ne yapıyorduk? Birler basamağına bakıyorduk. Bu sefer onlar basamağına, yani ortadaki sayıya bakıyoruz. Eğer onlar basamağı 5 veya 5'ten büyükse sonraki yüzlüğe yuvarlıyoruz. Eğer onlar basamağı 5'ten küçükse, 5 ve 5'ten küçükse değil, burayı yanlış yazmışım. Hata yapmışım. Onlar basamağı 5 veya 5'ten büyükse büyük olan onluğa, eğer 5'ten küçükse yani 4, 3, 2, 1, 0, 1 ise küçük olan onluğa, yüzlüğe yuvarlanıyor. Şimdi ben bakıyorum 642 sayım. Yine buraya yazmak istiyorum. 642. Şimdi 600 diyorum ya çocuklar. Küçük olan onluk, kendinden önceki onluk, ay yüzlük, hala ben de onluk diyorum. 600. 600'den sonra gelen ilk yüzlük, bakın 100, 200, 300, 400, 500, 600 ve 700. Demek ki 642 sayım 600 ile 700 arasındadır. Bu iki yüzlüğü tıpkı onlukta yuvarlamada nasıl iki onluk arasında olduğunu buluyorsak, burada da ara sayının hangi iki yüzlük arasında olduğunu buluyorum. Daha sonra onlar basamağına bakıyorum. Dikkat ediyoruz. Onlar basamağına bakıyorum. Onlar basamağında kaç var çocuklar? 642'den bahsediyorum. 4 var. Yani 5'ten küçük bir sayı. 4, 3, 2, 1 olanlar küçük olan yüzlüğe, 5 veya 5'ten büyükse büyük olan yüzlüğe yuvarlıyorduk. 4, 5'ten küçük bir sayı olduğu için 642 sayısı 600'e yuvarlanıyor. Diğerine geçelim. 387.
387. Bakın yüzlüğünü bulmak için zaten küçük olan yüzlüğünü ben sayımı okurken buldum. 300. 300'den gelen sonra gelen ilk yüzlük ise 100, 200, 300, 400. Demek ki 387 sayım 300 ile 400 yüzlükleri arasındadır. Hemen onlar basamağına bakıyorum. Onlar basamağı diyorum, altını çiziyorum ve 8 rakamını görüyorum. Onlar basamağı 8 olduğu için, yani 5'ten büyük bir sayı olduğu için bunu da ne yapıyorum? Hop! Büyük olan 400 yüzlüğüne yuvarlıyorum. Bir sonraki sayımıza bakıyorum. 125. Bunu da yazmak istiyorum. 125 sayısının hangi iki yüzlük arasında olduğunu bulacağım. Bakın 100 dedim. 100'ü yazıyorum. 100'den sonra gelen ilk yüzlüğüm 200'dür. Demek ki 125 sayısı 100 ile 200 yüzlükleri arasındadır. Bakıyorum şimdi onlar basamağında 2 var. 5'ten küçük olduğu için ne yapıyorum? Hop, küçük olan onluğa yuvarlıyorum. Bir diğer sayımıza bakıyorum. 703 sayısına baktığımda 700 dedim çocuklar. 700 ile 700'den sonra gelen 800 yüzlüğüm var. 703 sayısı 700 ile 800 arasındaki bir sayıdır. Onlar basamağına baktığımda hangi sayıyı görüyorum? 0. 703 sayısı 700'e mi daha yakın, 800'e mi daha yakın? Tabii ki bakın 703. 3 sayı öncesi 700'dür. Ama 703'ten 800'e gelene kadar bir sürü sayı var değil mi? Çok uzak. O yüzden 703 sayısı onlar basamağı 0 olduğu için, 5'ten küçük bir rakam olduğu için küçük olan onluğa yuvarlanıyor. Bakın yuvarladım. Son sorumuza geliyoruz. 250 sayımıza bakalım. 250 sayım hangi iki yüzlük arasında? Önce onu bulacağım. Daha sonra onlar basamağına bakacağım ve oradaki rakama göre küçük olan mı büyük olan mı ona göre yuvarlayacağız. 250 diyor çocuklar. 200 dediği için 250 sayısı 200 ve 200'den sonra gelen 300 sayısı arasındadır.
200 ve 300 benim yüzlüklerim. Yüzlük olabilmesi için son iki basamağının da iki tane sıfır olması gerekiyor. 250 sayısı aynı zamanda nedir çocuklar? Burası bir onluktur. Şimdi bunu en yakın yüzlüğe yuvarlarken ne yapıyorduk? Onlar basamağına bakıyorduk. Onlar basamağında 5 sayısını görüyorum. Kuralımız neydi? Onlar basamağı 5 ve 5'ten büyükse sonraki, öncesi bu, sonraki yüzlüğe yuvarlanır diyor. O halde aslında şunu görüyorum. 200 ile 250 arasında 50 sayım, 250 ile 300 arasında da 50 sayı fark vardır. Ama eğer iki sayıya eşit uzaklıktaysa çocuklar, kuralımız şudur. Büyük olan 10 yüzlüğe yuvarlanır. Bu şekilde. Dikkat etmemiz gereken çocuklar, en yakın onluğa yuvarlarken ne yapıyorduk? Birler basamağına bakıyorduk. Birler basamağı 5 ve 5'ten küçükse küçük olan onluğa, 5 veya 5'ten büyükse büyük olan onluğa yuvarlanıyordu. Ama en yakın yüzlüğe yuvarlarken onlar basamağına bakıyoruz. Onlar basamağı 5 ve 5'ten büyükse büyük olan onluğa yuvarlanıyor. Onlar basamağı 5'ten küçükse küçük olan onluğa yuvarlanıyordu. Evet çocuklar, yine bildiğimiz bir konu. O yüzden çok uzatmadan anlatacağım ve bu videonun içerisine bu konuyu da eklemiş olacağım. Sayıların karşılaştırılması diyor çocuklar. Şimdi sayıların karşılaştırılması demek hangi sayı büyük, hangi sayı küçük onu bulmak demektir çocuklar. Şimdi biz bunu zaten birinci sınıfta dahil olmak üzere daha önce çoğu kez gördük. Tek fark bu sefer 3 basamaklı sayıları da birbiriyle karşılaştırabilmeliyiz. Önce karşılaştırırken ne yapıyorduk? Önce yüzler basamağına bakıyoruz. Karşılaştıracağımız iki sayının. Yüzler basamağına bakınca yüzler basamağı hangi sayı büyükse o sayı büyük demektir. Diğer basamaktaki sayıların hiçbir önemi yok. Eğer yüzler basamağı eşitse daha sonra onlar basamağına bakıyoruz.